Monosakkaritlerin halkalı ve hemiasetal yapısının doğal ilerleyişini düşünüyorum da bu moleküller nasıl asetalleri tamamlıyorlar? Bir OH veya bir OR grubunun hemiasetal oluşturduğunu hatırlayın. Bir karbon zinciri üzerinde bir OH grubu ve bir OR grubu olduğunda hemiasetal oluyor. Karbon zinciri üzerinde iki OR grubu olsaydı tam gelişmiş bir asetal olacaktı. 2 OR grubu veya 2 alkoksi grubu asetaldir. Buradaki karbonhidratsa hemiasetaldir. Burada merkezdeki karbonu görebilirsiniz. Burada ise bir OH grubu ve bir OR grubu mevcut. Bunun asetale nasıl dönüştüğünü öğrenmek istiyorum. Aslında halkalı karbonhidrat değilmiş gibi asetale dönüşür. Buradaki anomerik karbon eskiden halka kapanmadan önce karbonil karbondu. Artık bir anomerik karbon. Burada diğer bir nükleofilik alkolün atağı söz konusu olur. Diğer bir nükleofilik alkol gelir ve karbon yükseltgenir ve OR grubuna veya alkoksi grubuna yer açmak için buradaki su formundaki hidroksil grubunu kaybeder. Burada su kaybı var ve alkoksi grubu için yer açılmış oldu. Bunun sonucu olan ürün asetaldir. Şöyle görünecek. Karbon 2 OR grubuna sahip. Bu bir karbonhidrat bağlamında gerçekleştiğinde buna glikozit diyoruz. Bu özel bir isim. Böylesi durumda karbonhidrata bir fonksiyonel grup ekleyebiliyoruz. Burada gördüğünüz fonksiyonel grup. Bunun glikozit bağıyla bağlandığını söyleriz. Buradaki bağ glikozit bağıdır. Aslında olayın genel mantığı bu. Fakat bu videoda size asıl mekanizmayı göstermek istiyorum. Tabii ki bu bir organik kimya dersi. O sebeple mekanizmaya değinmek durumundayız. Size bunun gerçekten nasıl işlediğini göstermek istiyorum. Biraz yer açalım. Bu mekanizmanın omurgasını önceden hazırladım ki bu küçük şemaları çizerken beni izlemeye tahammül etmenize gerek kalmasın. Hepsinin üzerinden geçeceğiz. Burada gerçekleşen fonksiyonel adımları göstereceğim. Burada beta D glikozumuz var. Yani D glikozun beta anomeri. Bu bir hemiasetaldir. OR grubu ve OH grubu mevcut. Güçlü bir asidin varlığında bu anomerik karbon üzerindeki OH grubu protonlanır. Bu klor atomu da bu bağdan gelen fazladan elektronları kabul etme konusunda iyidir. Bu durumda OH grubu elektronlarını protona verdiği için burada bir katyon oluşur. Bu halde su kaybı gerçekleşir, yani H2O kaybı.
Buradaki grup ayrılır. Burada ise önceki adımdan kalan fazladan klorür anyonu bulunur. Buradaki suyu kaybettiğimizde elimizde karbokatyon kalır. Çünkü buradaki elektronlar ayrılmıştır. Katyonumuz burada. Görebildiğiniz üzere rezonans stabil durumdadır ve bu önemli bir nokta. Buradaki üründe rezonans stabil. Buradaki düzlemsel yapı 3. ve 4. adımlarda önemli hale gelecek. Onları da göstereyim. Burada 3. ve 4. adımlarımız var. Düzlemsel karbokatyonla başlayalım. Bu karbokatyonun düzlemsel yapısı ve bir sonraki alkoksi grubunun yani nükleofilik alkolün yukarıdan veya aşağıdan saldırmasına olanak sağlayacaktır. Burada mekanizmanın yukarısından ve aşağısından saldırı söz konusu. Alkol grubu nükleofilik saldırıya uğrar. Burada oksijen atomu pozitif yüklüdür. Bir önceki adımda kaybettiğimiz klorür anyonları tekrar oyuna dahil olur ve bu fazladan hidrojeni kabul ederler. Elektronların bu bağ üzerinden oksijene ulaşmasına olanak sağlarlar. Burada da aynı şey gerçekleşir. Oksijen pozitif yükünü kaybeder ve ürünlerimizi elde ederiz. Bu ara ürünün düzlemsel karbokatyon yapısı, alkol grubunun aşağıdan veya yukarıdan saldırıda bulunmasına olanak sağladı. Glikozitimiz tıpkı karbonhidratımız gibi iki farklı anomer oluşturdu. Beta anomer ve alfa anomer. Buradaki OR grubu son karbona nazaran cis konumundaysa elimizde beta glikozit olur. Transsa alfa glikozit olur. Bu glikozitler doğal olarak oluşurlar ve bazıları gerçekten önemlidir. Benim dikkatimi çeken digoksin olmuştur. Farklı kalp sorunlarında reçete edilen bir ilaç maddesidir. Buraya ufak bir kalp çizelim. Bu bileşen günümüzde de Hollanda'da yüksük otundan elde edilir ve ilaç olarak kullanılır. Her neyse, az önce bu mekanizmaların üzerinden geçerken aklınıza gelmiş olabilir. Bir alkol monosakkaride katılabiliyorsa ki hatırlayın glikoz oluşumunda gerçekleşen de budur, o halde fazladan alkol başka bir monosakkarite dönüşebilir. Monosakkaritlerde bol miktarda hidroksil grubu olduğunu hatırlayacaksınız. Bu reaksiyon karbonhidratları birleştirme aracı olabilir. Eğer böyle bir gözlemde bulunduysanız gerçekten de keskin zekalısınız demektir. Bu gerçekten de karbonhidratları birleştirmek için kullanılan bir yöntem. Bu bağlara glikozidik bağ diyoruz. Daha sonra üretilen polisakkaritlerden de detaylıca bahsedeceğiz. Polisakkaritler üzerine ayrı bir video çekeceğim. Bu zincirler glikozidik bağ oluşumu vasıtasıyla üretilirler. Glikozidik bağ konusuna geçmeden önce bu glikozit oluşturma sürecinin tersine de işleyebileceğinden bahsetmek istiyorum. Bu bağlar kırılabilir de. Hatırlayın, bu bağ oluşumu ile birlikte bir su molekülünü kaybettik. Yani bu bir dehidrasyon reaksiyonuydu.
Süreç tersine işlediğinde suyu geri kazanacağız ve hidrasyon olarak adlandırılacak. Çok birimli molekülleri parçalayan bir hidrasyon reaksiyonu gördüğümüz için buna hidroliz diyoruz. Bu glikozit hidrolizi. Liz eki parçalanmayı temsil ediyor. Hidro ise gelen su molekülüne atıfta bulunuyor. Başlangıçta bu OR grubundan önce eklediğimiz alkoksi grubu protonlanır. Bu asetal OR grubunun protasyonundan sonra onu alkol formunda kaybederiz. Asetal alkoksi grubunu kaybederiz. Burada hidronyum katyonu üzerindeki ilave protonu kaybettiğimiz için bir miktar su oluşturduk. Tıpkı bir önceki adımda olduğu gibi rezonansı stabil bir karbokatyon oluşturduk. Bu ara ürünü tekrar oluşturuyor gibiyiz. Burasının rezonansiyonu stabil durumda. Glikozit hidrolizdeki 3 ila 4. adımların başlangıcında düzlemsel karbokatyon olacaktır. Burada düzlemsel karbokatyonumuz mevcut. Bu da gelen suyun bu moleküle aşağıdan veya yukarıdan nükleofilik olarak saldırılabileceği anlamına geliyor. Ne olacağını görelim. Tam buraya katılan bir H2O var ve bu su molekülünün oksijeninin üzerindeki fazladan elektronlar bu protonu yakalayacaktır. Bu bağdaki fazladan elektronlarsa geri gelecek ve bu hidroksil grubunu stabilize edecektir. Aynı durum aşağıdaki durumda da gerçekleşir. H2O var. Ekstra protonlar hidrojeni protonu yakalar. Bağdaki elektronlar aşağı geçer ve bu hidroksil grubunu stabilize eder. Burada gerçekleşen aşağı veya yukarıdan saldırı sebebiyle D-glikozun beta anomerini oluşturduk. Buradaki hidroksil grubu son karbonu oranla cis olduğu için beta D-glikoz ve alfa anomeri yani alfa D glukozu da oluşturduk. Beta, alfa ve anomer terimleri kafa karıştırıcı geliyorsa önceki videoda monosakkaritlerin halka yapılarını inceledik. Orada terminoloji bilgisini edinebilirsiniz. Sanırım burada da artık su molekülü o fazladan protonu bünyesine kattığı için hidronyumu yeniden oluşturduk.